Hayır. Adıma sıçtım.
Selamun aleyküm.
Kara geceler
Fenerbahçe Zinedine Zidane kariyeriyle hepinizin karşısındayım arkadaşlar. Zinedine Zidane. Bir santrafor bulmalıyız.
üzerime titreyen birçok sözüm var.
Ee, ben santraforumuzu biliyorum, bekle. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Lig hedefim. Sikim, lig. Şimdi transferler, oyuncu ara. Oyuncu adı Enner Valencia. Hop. Durumunu sor.
Şarkımı söyler dururum belki duyarsın diye. Ay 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 sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık.
Ama bizim West Brom'la maçımız varmış. West Brom'la maçımıza gideceğiz. Bu <clears throat> şey maçı. Bak. Niye forvet değil mesela, anlıyor musun? Benim huyum ya, sen santra oynayacak mesela. Bu da santra oynayacak. Tamam mı? Bu benim. Neyse sen dursun. Neymiş o? Neyse. Sen evet, tamam. Tamam, şu an ikisi de herhalde santrafor oynuyor. Anlamadım ama olsun. Kadıköy'de, bura Almanya'dayız. Almanya'da Luis Nani. Nani. Akta hemen Kadleç'e. Kadleç. Tekrar Nani. Luis Nani. Kaybetti topu. Maçı Fenerbahçe'miz başladı. Başarılar iki takıma değil, Fenerbahçe'ye başarılar. O kadar diyorum kardeşim şimdi. Şöyle kardeş gitti kazandı. Joseph. Joseph attı Caner'e. Caner aradan bıraktı. Raul Meireles ve gol! Raul Meireles. Fenerbahçe çok erken, çok hızlı bir şekilde öne geçiyor. Raul Meireles. Avrupa Enterne Kupası'nda bir sıfır West Ham Brom'a karşı üstünlüğümüz var. Çok çok büyük bir başarı. Başarılarımızın devamını diliyorum.
Tamam kardeşim.
Kaybediyoruz. Musa Sow bastı. Musa Sow kazandı, attı Luis Nani'ye. Nani bekledi. Nani bekledi. Kadleç. Kötü bir pas. Çok kötü bir pas. Düşünce güzel pas kötü. Nani bir gitti kazandı. Fenerbahçe'nin harika baskısı isteği. Şimdi Caner. Caner çekti. Oynadı. Diego. Diego kendi gitmek istedi. Gidemedi Diego Rivas. Joseph bastı kazandı. Keya pas hatası. Şimdi döndüler işte şimdi ya ayvayı yedi.
Yarrağı da yedik. İş.
Müdahalemiz Caner. Yine geliyorlar, yine geliyorlar. Uzun top K'ye indirdi. Raul Meireles aldı. Meireles, Musa Sova savunma sekti. Diego'da kaldı top. Diego birinci çalım geldi. Diego en sağda Luis Nani'ye. Nani, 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 Nani. Diego Ribas. Ribas attı Musa Sova. Musa Sova Luis Nani'den de büyük boşluk var. Luis Nani en sağda Diego'ya. Diego, Diego. Ne yaptı orada Caner? Joseph. Joseph döndü, verdi. Raul Meireles Musa Sova yavaş kalan bir pas. Fenerbahçe bu dakikalarda hiçbir şey başaramıyor. Van Persie'yi bastı. Kazandı Robin Van Persie.
Gelin nerede bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım.
Van Persie yerde kaldı. Faul çıkmadı. Olmadı, alamadık. Oyun açacaklar derken Joseph de Souza. İnanılmaz müdahale. Raul Meireles aldı topu. Raul Meireles birinci çalım. Meireles gidiyor.
Gelin nerede bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım.
Meireles. Meireles. Son anda kaleci. Kardeş kazandı. Raul Meireles attı. Meireles Musa Sow'un önüne. Musa Sow. Musa Sow. Robin van Persie'ye. Van Persie. Van Yanaşmışın gücün Kovaso Bruno Alves'in müdahalesi. Karar faul. Diego, Diego ortası çok kötü ama kaleci de mal oldu. Bir o kadar da kalecinin mal. Diego, Diego çevirdi içeri, kafa vuruşu. Bir korner daha. Diego, Diego yaptı ortayı. Kafa savunmadan döndü. Diego'ya bir daha geldi.
Amına koyacağım ya. Siktir doğru gitsin bu hayatta ya.
Para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum. Yunusları görünce yolumu.
Oynadı Cumumba. Caner alamadı ama orada Joseph de Souza. İnanılmaz futbol oynuyor Joseph de Souza. Joseph bir de aradan pas geçse Van Persie. Bana yaklaşır ama. Bu arada West Ham Brom'u darmadağın İngiltere'nin köklü takımlarından West Ham Brom.
Bom bom bombastik K F baba fantastik.
Daha şutu yok bize, şutu bakın. Şutu yok. Musa Sow attı Diego'nun önüne, çok iyi bir top. Diego yetişebilecek mi? Diego yetişti mi? Diego yetişti. Diego döndü. Diego ortası. Kafa. Dışarıya.
Aşkım gelin nerede bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum yani çupa çup.
Tuttu. Volkan Demirel.
Bu transfere götünden siker.
Volkan Demirel.
Bu transfere götünden siker.
Attı gidiyor, attı gidiyor, attı gidiyor. Engelleyelim, engelleyelim, engelleyelim. Bak, bak, bak. Volkan Demirel. İşte bu be, işte bu. Şimdi Kadleç, Kadleç. Uuu, uzun Musa Sow'un bir topu çevirecek Musa Sow, Musa Sow koşuyor. İkisinden biri aldı, gidiyor. Fernando'ya bıraktı. Fernando bir kontra şansı yakaladı. Fernando çekti. Fernando bekledi. Verdi. Alper oynadı.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var.
Caner. Volkan. Amına
Ne bekliyorsunuz kardeş?
soktumun Caner, atağa çıksana, neye bekliyorsun? Volkan, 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 Volkan Şen.
Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık.
Harika bir gol. Harika bir gol Volkan Şen. Çok temiz bir plase ayak içi. Volkan Şen. Raul Meireles, Volkan Şen, Volkan Şen, Volkan Şen, Volkan Şen, Volkan Şen. Volkan Şen kaçtı. B üç geliyordu, üç. Volkan. Ve bitir hocam. Şey ya. Bitti. Fenerbahçe West Ham Brom'u İngiliz'de. Çok üst düzey bir maç. Çok üst düzey bir galibiyet. Volkan Demirel'in sevinci. Evet arkadaşlar, ilk bölüm böyleydi. Siz ne transferler yapalım yapmayalım onları böyle yorumlarda belirtin. Hangi transferleri yapalım yapmayalım çok önemli bizim için transfer olayları. Çünkü transfer yapmamız gerekecek illaki. Transferleri yorumda belirtin. Ne yapalım ne yapmayalım onları yorumda belirtin. Videoyu beğenseniz like atmayı, kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık.